Selamlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Dog House Megaways oynuyorum. yirmi beş bin liralık bakiye ile geldim arkadaşlar karşınıza. elli dörtlük bonustan elli tur yollayarak farma başlıyorum. Bugün bir değişiklik yapıyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım hep birlikte oyunlara gireriz. Güzel bir ödeme alıp kasamızı katlayıp buradan ayrılabiliriz. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip görelim dostlar. Biraz farm deneriz arkadaşlar. Farmdan bir şey alamazsak satın alımlara döneriz. Arkadaşlar soranlar için oynadığım bütün güvenilir siteler yorumlarda mevcut. Dilerseniz girip inceleyip kullanabilirsiniz. Yatırımında çekiminde sorun, sıkıntı, sorun ve sıkıntı yaşamazsınız. Ben aktif olarak kullanıyorum. Herhangi bir sorun da yaşamıyorum arkadaşlar. Kanalıma beğeni yorum atarak da destek olmayı unutmayın. Desteğiniz çok kıymetli arkadaşlar benim için. Şimdiden ellerinize sağlık diyelim. altmışa alalım arkadaşlar. altmıştan farma devam. Oyunun bugün iki yönünü de deneyeceğiz arkadaşlar. Hem farmı hem satın almayı. Umarım istediğimizi alabiliriz. Yani neredeyse yüz tur çevirdik. Hiç ara ödeme yok, bir şey yok. Bayağı boş boş gidiyor arkadaşlar. otuz. otuz ver abi, otuz. Yüzlük bonus otuz tur. Ne verelim? bin sekiz yüz. Kasa tekrardan yirmi iki bin iki bonusta kaldık. Arkadaşlar hep söylüyorum, Dog House Megaways'ın farmı çok zor. Yani bu kadar farm yapıyoruz, çeviriyoruz, oyuna giriyoruz. Ama yine de bazen ödemeyebiliyor. Kolay değil yani oyuna girmek. Burayı bitirsin. Biraz da yüz elliden deneyelim. Eğer buradan da bir şeyler yapmazsa artık bir beş bin dört yüzle bir satın alım yaparız arkadaşlar. En azından üç beş bin böyle ara ödeme yapsa bin üç yüz geldi.
on bin liralık çevrim yaptık neredeyse arkadaşlar. Hala da bir şey yok. <clears throat> En fazla iki bonusu görebildik sanırım. Bir on daha ver. Ne geldi? iki bin yedi yüz doksan. Abi kaç tur çevirdik? Yani gerçekten hesaplasak dünyalar oldu herhalde. İşe yarar hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bir beş bin dört yüzlük satın alım yapıyorum. beş dakikadır oynuyoruz arkadaşlar. Farmdan umudumuzu kaybettik diyebiliriz. İstediğimizi bulamadık oradan. Hadi bakalım gelsin şuraya çarpanlarımız. iki ve üç ile başladık. Bir spini de boş geçmiştik. <clears throat> Evet, oyunun her türlüsü sıkıntı abi. Yani misal o kadar çevirdik, oyuna girmiş olsaydık şurada ödediği bin lira. Hiçbir işe yaramıyor maalesef. Biz beş bin dört yüz lirayı hiç ettik arkadaşlar. dört bin dört yüz liralık zarar yazdık. Bir daha. Tabi arkadaşlar her gün kazanacağız, her gün çok iyi oyunlar geçireceğiz diye bir durum yok maalesef, biliyorsunuz ki. Şans işi biraz. Ama tabi bu kadar da saçmalayınca insanın canı sıkılmıyor değil. Son üç spin iki ve dört lazım. iki olmasa bile dört lazım en azından. Ama maalesef orada yok. Bu defa da beş bin liralık zarar yazdık.
Taktik serimizin en kötü videosu oldu sanırım arkadaşlar. üçe üç x. ikiye de üç x. Devamı önemli. ikiye destek geldi de keşke şunları dörde atsan. Yok abi. <clears throat> İstediğimizi bulamadık. İstediğimizi vermedi. üç bin lira ödedi ama bahsimizin yarısı arkadaşlar sadece. yirmi beş binden üç bine düştük. Köpekler patileri sallamaya başladı maalesef arkadaşlar. Yani bu saatten sonra gelsen de hiçbir anlamın yok, kusura bakma ama. Şuna bak ya. Oyun bitmiş abi, kalkmış bize ödeme yaptığını sanıyor. <clears throat> İki saattir yapmadığı şeyleri yapmaya başladı arkadaşlar. Abi ne oluyor? Kasa on iki bin oldu arkadaşlar. Oyuna girdik lan iki yüz ellilik. Abi çıldırmışsın sen bak. O kadar çevirdik, o kadar uğraştık arkadaşlar. Hiç beklediğim, beklemediğimiz, umudumuzu kestiğimiz anda geldi. üç ile başladık. Ver oğlum dörde beşe lütfen lan. ikiye iki tane birden milk verdi. dördü ver en azından. Bak şu oyunda biraz öde. Gözünü seveyim biraz öde. Arkadaşlar dördü vermediği sürece bu iş olmaz. beşi verdi. Son spin bağla en azından şöyle bir full ekran bağla. Bir tane kemik koysa şuradan bütün zararı çıkartırız. Ne dört bin yedi yüz ödedi. Kasamız ne yaptı? on altı bin. Devamı gelir mi acaba? bin lira yeterli değil. Hadi bir oyun daha. Resmen yanlışlıkla oyun aldı arkadaşlar. Tek açıklaması bu. Ben şöyle tekrardan satın alım yapacağım. <clears throat> Umudumuz bitmişken umut oldu bize, can oldu arkadaşlar. Bir anda on iki bin on üç bin lira attık kasayı. Gerçekten bütün oyun zevkimizi mahvediyorsun ya. İnat eder gibi bir de wildler gelince dörde çarpan atıyor arkadaşlar. Ödemeyecek zaten belli. Kafası rahat. Son spine bir full ekran ver. Yok. Kasa on bin. Hadi bol çarpanlı bir oyun geçirelim artık. Hak ettik yani bunu. Şu an kasa otuz bin olsa bile alır çıkarım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ile hızlıca. üç de geldi, beş de geldi. Güzel. beş spinimiz var daha. dördü de ver lan. <clears throat> Destek geldi ama bize dört lazım arkadaşlar. dördü de vermeyecek gibi duruyor. Bahsimizin yine yarısındayız. Maalesef dördü vermedi. Full ekranda çıkmadı hiç. üç bin liralık zararı yazdık. Yine kasa basacağım arkadaşlar. Kasamız neymiş? yedi bin yedi yüz altmış altıymış. yedi binden bastım kasayı yine. Çok karışık bir oyun oldu arkadaşlar. Çok yoran bir oyun oldu. Bir anda yukarı atabiliriz. iki ve dört geldi. Abi üçü beşi ver lan. Boş geçme bak. Ya Allah seni kahretsin artık ya. Şuraya çarpan atsana oğlum. Yok, yine ödemeyecek arkadaşlar. Çok iyi bir full ekran lazım. Onu da yapmıyor zaten. beşi de son spinde bağladı ama yine de zarar yazdı arkadaşlar. altı binden tekrar kasa basacağım. Evet, oyunlarımız yeterince kötü gidiyor zaten. Sana hiç gerek yok ama sağ olasın, hiç salmıyorsun bizi. Hiç salmıyorsunuz bizi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün maalesef çok büyük bir zarar yazdık. Her şey bir anda değişiyor dedik ama toparlayamadık. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Beğeni yorum atarak düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.